Yeşil Yol kanalından herkese selamlar. Bu bölümde Dalaman ilçesine bağlı Göcek'teyiz. Göcek'i geziyoruz. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Göcek bir turizm beldesinin sahip olması gereken aşağı yukarı altyapı donanımlarına sahip bir yermiş. Göcek'in en önemli özelliği alışagelmiş tatil beldelerine göre ne bileyim sanki daha sakin ve huzurlu bir yer gibi geldi. Göcek kasabasında kendi yemeğimizi hazırlamanız için ihtiyacınız olan her şeye sahip birçok küçük e, markette bulunuyor. İşte Migros ve diğerleri diyeyim. Ana cadde boyunca sahile doğru yürürken yani hepsi iyi uluslararası ve yerel kafeler, yani barlar görmeniz mümkün. Yani buraya doğa ana her türlü hünerini açıkçası cömertçe sergilemiş. Yani muhteşem bir kafa dinleme mekanı, yani ultra süper bir yer. Merkezde yerel veya uluslararası öğle veya akşam yemeği için kolayca iyi bir restoran bulmanız mümkün. Göcek'te en hareketli zaman saat yedi ile on arası. Bu süre zarfında birçok bar ve restoran müşterilerle dolup taşıyor. Aşağı yukarı dört beş gündür buradayız. Yani gözlemlerimiz bu şekilde.
Beldenin en önemli özelliği son derece korunaklı, e, geniş bir körfez içerisinde yer alan e, ada ve koyların bünyesinde barındırması. Denizden çıktıktan sonra Göcek'te e, pek e, yapabileceğiniz bir seçenek yok gibi. Yani karadan değil, denizden daha güzel Göcek. Bütçeniz varsa otelde kalmayın. Bir hafta yat kiralayıp tüm koyları gezin. E, hatta karaya ayak basmayın. O kadar güzel bir yer. Ama şunu tavsiye ederim kesinlikle, e, günlük tekne turuna çıkmanız gerekir. Burada tekne turuna çıkmayan tekne turuna çıktım demesin açıkçası. Yani sizi harika bir doğa, harika bir deniz, e, koylardan da işte Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun kaldığı koy, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapmış olduğu e, bir de balık resmi göreceksiniz. Tarihi kalıntılar içinde denize girin. Yani verdiğiniz paraya değecektir.
Göcek hala sırlarını saklıyor bence. Yani burada kaya mezarları, anıtlar ve hamam örnekleri koylarda, e, Fethiye Karayolu boyunca bulabilirsiniz. Ayrıca Tersane Adası'nda hem antik hem de yakın tarihe ait kalıntılar bulunmaktaymış. Fiyatlar genel olarak pahalı. Bunu bilerek buraya gelin. Bir akşam yemeği e, yani kişi başı bir buçuk iki arası, bu kadar bütçe ayıramam ama görmek istiyorum diyorsanız Fethiye'de veya Dalaman'da konaklayıp e, burayı ziyaret edebilirsiniz.
Bu arada burada iki gün dört, üç gün önce falan e, personel bayılmış.
E, şu an karşımızda gördüğünüz gibi trilyonluk yatların bulunduğu bir marinadayız. Bu marina o kadar güzel yapılmış ki yani insan kendini bir an İtalya, Fransa veyahut da ne bileyim herhangi bir Yunan adasının limanında hissedebiliyorsunuz. Öyle bir durum. Bu tipik Akdeniz şehrinde yaz sezonu Mayıs ayında başlar. Ekim ayı sonuna kadar yelken trekking koşuları, balık tutmak için uygun zamanlarmış. Öyle güzel ve temiz bir denizi var ki, yani hele koyları aman diyorsun, ben cennete mi geldim?
Yurdumun en güzel yerlerinden bir tanesi demek doğru olur. Küçük bir yer ama son derece sevimli bir yer. Masmavi denizi, yemyeşil bitki örtüsü ile adeta e, kasaba bütünleşmiş. İskele'de gün batımında çektireceğiniz bir fotoya sosyal medyada bol bol like almanız da tabii ki mümkün. Size çok güzel bir e, fon oluşturuyor. Göcek beldesi özel çevre koruma bölgesinde kaldığından dolayı e, çok katlı inşaat izni olmaması sebebiyle konaklamak için iki katlı otel, motel, ne bileyim işte e, apart, pansiyon e, bulmanız mümkün. Şimdi bir de ultra pahalı onlarca mekanın yanında Fethiye Belediyesi Halk Evi, e, orada çay bir T L. Tadı falan gayet güzel. Hatta yakın esnaflar bile bardaklarıyla gelip buradan çay alıyor. Ve son derecede haklılar tabii ki.
Sadece çay değil, tüm ürünleri hesaplı. Yani şöyle diyeyim, en yüksek yiyecek ürün fiyatı seksen T L. Günlük çorba otuz beş, kahvaltı tabağı dur bakayım, e, altmış, hamburger seksen, işte magnolia çeşitleri seksen. Tabii bu söylemiş olduğum fiyatlar iki bin yirmi dört tarihli olduğunu belirtiyorum. E, şu an yürümüş olduğumuz bu cadde Turgut Özal Caddesi oluyormuş. E, bu cadde üzerinde tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak e, hediyelik eşya dükkanları, antik ve modern izler taşıyan halılar, tekstil ürünleri ve restoranlar bulmanız mümkün. Burasının yani bu çevre ilçelere e, uzaklık olarak da bir saniye bir şuraya bir not almıştım. Dalaman'a yirmi iki kilometreymiş. Bodrum Havaalanı yüz yetmiş, İzmir Havaalanı iki yüz seksen, Marmaris'e yüz üç, Fethiye'ye yirmi sekiz, Antalya'ya ise iki yüz on kilometreymiş. Evet, durum bu arkadaşlar. Yani Göcek anlatılmaz, yaşanır bir yer diyoruz ve bugünlük de Yeşil Yol kanalından bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Başka bir gezi rehberinde görüşmek üzere. Haydi hoşça kalınız diyorum.